Arkadaşlar sizlerle bugün
Among Us.
Among Us hayaletim.
Sen Piggy'ye mi girdin lan? Heh.
Ben görev yapmayı severim. Dur.
Ben de geldim. Ben neyim?
Bakın Among Us ben.
Ben hayalet. Ben hayalet.
Evet arkadaşlar. Aa, evet. bir D iki H R bir H R on bir H R üç D. Aha. Ömer yeni toplantısı. Ben ölüyüm. Neden ölüyüm? Ben daha yeni girdim. Umutcan Kral G. Ne yapayım görmemiş miydik arkadaşlar önceki videoda?
Ben de Among Us'luyum.
Among Us, Among Us, Among Us, Among Us.
Herkes mi cevap verecek?
Evet arkadaşlar. iki saat bunları bekliyoruz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kimlermiş? Oylama sonuçları. Ne yapayım, ne yapayım eşit. Ne yapayım kek. Ne yapayım kek. Daha imposter'ı öldürüyor.
Ben niye hayaletim?
İşte arkadaşlar dedim oyuna ya, daha yeni girdik.
Ben pembeyim. Ben pembeyim.
Ben ise beyaz. Among Us'un resmen Roblox hali ve bayağı güzel yapmışlar. Ben bütün görevleri yapacağım.
De.
Evet. Şunu da şuraya. Tam koş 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 Berat koş Berat koş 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 koş. Herkesi Aa da sahtekarlar kazandı. Ne yapayım cool. Evet ne yapayım kazandım. Of be. Ben avatarımı yapacağım.
Oğlum ben mormuşum.
Ben avatarımı ben açık mavi yaptım kendim. Şapkam. Şapka ne olsun? Ya.
Sen nereden yapıyorsun?
Ha burası.
De.
Ya vallahi ya. Polis mi olsam ne yapayım ne yapayım.
Evde hayvan mı? Hayır. Hiçbir şey yok bende. Girdim, of, bayağı güzel. Spiderman. Spiderman oldum.
Ben kendim mor yaptım.
Evet arkadaşlar, biz devrimle birbirimize bakmayalım.
Ben kendim mor yaptım.
Devrim, evet, iki tane sahtekar var. Bakalım onlar da kimmiş. Ben Spiderman kralım ve açık maviyim. Evet arkadaşlar, üç dakika içinde başladık.
Şey, ben öyle tabii söyleme.
Büyük ihtimal katil.
Sen sus.
Ya ah. Bakalım devrim, ben açık maviyim. Sen hangi renksin? Pembe mi?
Hayır mor.
Aa, evet mor. Ben şu pembeyi atmak istiyorum. Ben kimseyi oylamayacağım.
Şu ayak altından bir şeyleri kaldırın.
Pembe.
Evet, ben kimi oylasam arkadaşlar? Şey oyu.
Ben kırmızı oynayacağım.
Ben pembeyi. Bu arada katilsen kendi arkadaşını yapamazsın. Ha. Yapsan da tek kalırsın.
Geliyorum.
on iki. Evet bakalım. İnşallah pembeli katil çıkar ya. Büyük ihtimal devrim katil gibi geliyor bana ya.
Hayır.
Uf uf, pembe pembe görüşürüz. Haydi görüşürüz. Pembe El Fatih oldu. Neymiş? Ya hala iki kişi arkadaşlar.
Hayır ya.
Ne oynuyorsun?
Among Us.
Ama
Evet arkadaşlar, şurada görevlerimi yapacağım ben.
Şu ayak altındakileri kaldırın.
Ana Spider-Man'deymiş. Korkuyorum.
Bu ya da kırmızı bacısın.
Evet.
Bu ya da şaka olsun. Badi.
Evet kardeşim.
Yeah.
Ya bak, bu beni öldürecek ya. Bu beni öldürecek. Ya al işte ya, mor katil. Başka dev derim ben öldüm nesin?
Badi.
Biliyordum ya. Deniz sen söyleme tamam mı? Derim sen anneciğimin odasına geçsen.
Bir dahakine belki şey yapabilirim. Arkadaşlar. Al işte.
Kırmızıyı öldürdüm.
Al işte ya. Kaybettik. Bakalım cilt olarak ne giysem.
Rengimi değiştireyim ben. Ben açık mavi yapmayı düşünüyorum.
Tamamdır. Hayır, ben seçemezsin ki. Devrim neredesin?
Ne yapacağım?
Tamam tamam ya. Ben krallı ve açık mavi ve u u yum. İnşallah katil olurum derim. Anneciğimin odasına geçer misin sen? Ben devrimi merak ediyorum şu an hangi renk. Şşş diyoruz ve başlıyoruz. He. Yine aynı.
Ben, ben son kez söylüyorum. Tamam.
Hayır. Hayır hayır demek yok. Nereye dinlemiyorum. Haydi bakalım.
Duydun mu beni?
Duymadım. Neyse devrim haydi. Neden yavaş kabul ediyorsunuz bunları? Ben yavaş sevmem. O çok tatlı yürüyüş ya bu.
Ben kendimi beyaz yaptım ya.
Ben bu sefer yine devrimi oynayacağım.
Evet, polis şeyi taktım.
Bu sefer devrimi oynayacağım. Devrim yine katil olur. Aga be olacak. Evet. Şunu yapmalıyız arkadaşlar. Evet. Tek de yaptım. Bunda. Oradaki görevimize gidelim. Ay. Ben şüpheleniyorum. Cidden insanlardan şüpheleniyorum. Ya bu derim nesin? Öldüm yine.
Katil.
Ya bu çocuk iki kez üst üste katil ya. Hala bir şu devrimi atın. Arkadaşlar ya.
Derim. İçeriye geçsen.
Benimkinde hiç ses çıkmıyor ki.
İçeriye geçsen.
Yüz.
Evet, yes. Devrim atıyorlar. Yes be devrim. Görüşürüz.
Benimki beni attı.
Yes be.
Ben sarıyı atacaktım yine.
Devrim neredesin?
Ha, yazıklar olsun.
Bana bak be. Benim kıyafetime bak, neredesin? Ay gel.
Ben, ben de polis oldum. Çok güzel olmuş muyum?
Bak. Sen bana bak. Benimki daha havalı ve daha zengince.
Benimki de daha daha güzel.
Neyse ben bir şu görevimi yapayım. Bütün görevleri yapınca evet. Among Us. Among Us.
Kimsesin dansın. Tamam mı?
Çok gıcık görev. Ben bunu en son yapacağım. Üf, tek şu kalmış.
Okay. Hayır. No. Hayır no dedim.
Arkadaşlar iki turdur da ölüyorum ya.
No. Hayır no.
Ne şanssızım ya. Evet, koş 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 koş.
Acaba büyük kapıları mı kapattı?
Sen mi kapattın?
He.
Ya Allah'ım ya.
Kapatamadım ya.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. iki,
Burada görev yok.
Evet. Ya of. Ay ne yapıyorum ya? Bana ne şu görev. Burada bir tane katilim var. Bunu öldürecek. Biliyorum.
Düş.
Devrim katil dedi. Arkadaşlar yorumlara yazın, sizce ben kaç kardeşim?
Bu arada hatırlıyorsanız size sözüm vardı. Vereceğim. Haydi şu...
Hayır.
Hayır ya, haydi şu maviliği atın lütfen.
Hayır.
Arkadaşlar atın atın lütfen.
At, atmayın.
Like atarsanız yüz, yüz like ol. Ay. Hayır. Arkadaşlar.
Yüz.
Arkadaşlar. Uh.
Aha, kapıları kapattım.
Acaba hangi kapıyı?
Şöyle hani hani şeyleri var ya.
Yine mi orayı kapattın ya? Keşke böyle dua edin. Arkadaşlar like atarsanız ben on like gelirse ben katil olurum. Ay. Eğer çok like eğer like atarsanız eğer like atarsanız şey e, katil olurum.
Ben yakat.
Lütfen like atın. Abone olursanız devrim bu turda baş. Aga be, kaybettim. Kaybettik arkadaşlar. Tüh. Kaybettik, kaybettik, kaybet, kaybet, kaybettik.
Siyah gitti. Siyah gitti. Yüzünden.
Arkadaşlar devrim nasıl beceriyor üst üste katil olmayı? Ne gibi katil. kırk dört saniye sonra başlayacağız. Evet, o sırada ben bir tripimi değiştireyim. On size olmak.
Var varsa
Aa da tam zenginim. Devrim zenginim. Neredesin? Benim üstüm değişiyor.
böyle herkes benden veriyor olur.
Ouch.
Böyle
Hatta bu bana yakıştı, bu bana yapıştı. Allah'ım, Allah, arkadaşlar like atın da şey olalım. Katil. Arkadaşlar ya.
Devrim kaçtı.
Değilim. Hiç katil olamıyorum ki ya.
Ana ha ha ha.
Ne?
Şu.
Devrim koş. Koş koşun. Kim yapıyor arkadaşlar? Evet. Evet. Evet.
Katile bak. Çakal beni öldürdü.
<laughs> Ya senin arkadaşların beni öldürürse ben de seni öldürürüm. Evet. Benim arkadaşım da var.
Sen görürsün, ben de görev yapacağım.
Yap. Yaptığın zaman bir işe yaramıyor ki. Evet arkadaşlar be. Devrimi ama aa, şunu mu? Ay şunu yapalım. Ben hazırım. O da yapsın veriyorlar. Aa, o da yapıyor. Yapıyor. Evet devrim ve yolumuz. İnşallah beni atmayın ya. Lütfen.
Oğlum, oğlum, oğlum. Alma.
Evet arkadaşlar. Aa, bittiniz. Bittiniz, bittiniz. İşim bitti devrim. Haydi bakalım yapın yiyorsa bunu bitirin. Bunu bitiremezsiniz. El Fatih'i alacaksınız ve... Ya. Neden oyundan çıktın? Neden oyundan çıktın ya? Arkadaşlar oyundan çıkıyor ya. Saymam ki ben bunu. Oyundan çıktı ya. Of benim şapkamı da değiştiriyorum. Of bu oymadı. Evet. Daha on iki saniye var. Tamamdır. Rengim yine mi kaptınız o rengi ya? Devrim bu sefer daha havalı. Odadaydı. Haydi katil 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 katil. Ya hayır ya. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum devrim katil diye. Ben burada görev yapacağım. Kimsenin olmadığı yerler benim için oh, rahattır. Ben tek başıma iyiyim.
Koş diyor, hemen şunu yap diyor, hemen bunu yap. Çabuk acil diyor, acil acil, ne ya acil diyor. Şimdi oraya yaptıracak. Neyse. Ya şimdi de orayı mı ya? Kim bastı? Devrimi oylayacağım. Devrim oylayacağım. Devrim atmak istiyorum ya. Katil çıkıyor hep. Arkadaşlar kandırıyor beni ya. Şans on üç. Şansa takacağım sonradan, neyse. Hemen devrimi, hemen devrim oyladım. Ne yapayım kuvaydı. Hadi Cinamarol. Cinamarol hey. Haydi oyundan çıktı. Ne yapayım ku? Ne yapayım iki ku? Haydi yap. Oyla şu devrimi bir atak. Kesinlikle devrim katil. beş, dört. Ne yapayım de çıktı oyundan. Ya ben katil değilim ya. Ben katil değilim ya. Devrim neydin?
Katil değildim.
Ben de değilim katil.
Oynuyorsun.
Ben Deniz seni daha bir kez oyladım ya.
Beni oynuyorsun. Ben de seni oynuyorum.
Ben seni bir kez oyladım. Evet arkadaşlar. Şu görevi de yapayım. Videoyu bitireceğim. Hatta. Ha böyle. Arkadaşlar yorumlarda da yazsanıza bir. Siz kaçıncı sınıfa geçtiniz? Ben beş. Arkadaşlar şöyle. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.